Şimdi bu soruda 100 gram altının var dedi, 80 gramı 22 ayar, kalan 20 gramı da 14 ayar, 18 ayar veya 24 ayar. Biz bu 80.18 gram dediğimiz altının kaç gram üzerinde, kaç ayar üzerinden olması gerektiğini bir kez daha söyleyelim isterseniz.
Aslında nisap için soruyorsanız nisap nedir? 24 ayar, yani saf altının efendim 20 miskal diyoruz ya, saf altın 20 miskal, o da bugün ne yapar? 80.18 gram altına tekabül eder. Peki yani ulaşacak meblağ bu olmalıdır. Peki zekatı nasıl verilir, hesaplanır derseniz, o halde çünkü her ayardaki altının birim fiyatı diğerinden farklıdır. Efendim 80 gram ne var? 22 ayarımız var. 20 gramda ne var? Efendim 14 ayar var.
14 dedi.
Peki ikisinin toplamı, yani 24 ayar 80 grama tekabül ediyor mu? Ediyor mu 80.18'e? Ediyorsa zekatta yükümlüyüz.
Bunu da kuyumcuya götürüp tarttıracağız.
Kuyumcuya götüreceğiz. Şimdi kuyumcular öyle yapıyor zaten. Hangi ayardaysa onu ayrı ayrı. 14 ayar diyor, yazıyor.
Hesap ediyor.
18 ayar diyor, şu kadar yazıyor. Gramını ayrı ayrı tartıyor. Ayrı ayrı birim fiyat hesaplıyor. Topluyor. Topladıktan sonra da ne yapıyor? Şu kadar diyor. Ben bu kadar eder diyor. O halde o ederinin %2,5'unu zekatını verecek toplamının.